Ben şu anda yeni oynamış oynuyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın ben kimim? Bir önceki videoda Abumao'ydu. Şimdi ben de Abumao'ya benzeyen bir karakter yaptım başka bir oyunda.
Bina bak bak. Bina bak harita.
Ve ön tarafında böyle.
Bina bak harita.
Ben maske...
Bina bak harita.
Tamam. Ben maske takmamıştım. Maske takmış bana.
Kim?
Oyun. Maskesiz halimde. Maskesiz halim Yusuf, bak ön hali çok tatlı. Lan çok değişik bir oyun Yusuf.
Ben bir...
Panda örümceğe saldırıyor. Örümcek pandaya bir şey yapmıyor.
Evet. Ben bir...
Vallahi çok değişik. Domuz ne geliyor yanıma, git. Uy, o ne biçim sesti ya.
Bak ben tuş buldum. Baytuş. Gaga.
Bul bana ne Yusuf yani.
Gaga. Gaga benim peşimden geliyor. Gagam benim. Ya ben önce tarlayını temizledim. Çok güzel işte.
Ya bu ne ya? Sandıklara bakıyorum, bir şey var mı? Yok.
Şimdi orada hiçbir şey yok. Benim ama arkadaşlar bakın benim bir şey.
Bari kek yiyeyim.
Benim sen niye şet giymiyor? Ben şet giydim dedim.
Yusuf bak bu keki ben yedim. Bak yarısı yok. Bak bak böyle yeniliyor.
Ama şeyin az. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Benim açlığım var.
Çok güzelmiş.
Ben yedim.
Benim açlığım yok.
Benim açlığım vardı, ben yedim. Arkadaşlar bakın benim şetime.
Bu ne, mavi ışık var resmi oyunda.
Arkadaşlar. Bina bak şetime. Bina bak.
Seti nasıl giyindin?
İşte ben diyelim sana değil mi ben? Bak ne şetler var.
Giymeyeceğim ya.
Elma şet, altın şet.
Sen kreatif modda mısın?
Hayır sen açamamasın.
Ben kreatif modda değilim ki.
Ne değil? Benim evimde önce tarlayı tarmış.
Aa, kreatif modum. Kreatif moda çevirdim.
Açın.
Uy.
Bana da yap, bana da, bana da yap.
Yapayım mı? E sen şu anda zaten kreatif moddasın. Bu niye gözükmüyor? Heh.
Olmadı sana olmadı Yusuf.
Bakayım senin tarafları istiyorsun.
Bak. Az önce havada uçuyordum Yusuf. Ay şimdi uçurmuyor.
Ben birinin canını toplu zombiler. Ben tabii kapatayım.
Ne kurdu? Kurt olmasın ne olur. Ben kurdum çünkü oyunda. Yusuf sen benim olduğum bölüme gelsin.
Hı? Benim olduğum bölüme dersin.
Ben zaten aynı bölümde İkimiz gözükmüyoruz. Dur Yusuf, birimiz bölüm yapsın. Öbürü de gelsin olur mu?
Kim yapacak? Sen.
Ben yapayım.
Ben çıktım.
Orada çık.
Madden atmış YouTube diyordu.
Vay vay vay, nasıl YouTube'cu olmuşlar bunlar.
Hangi bölümü yap? Yap. Ben diyorum bir bölümü.
Sen gittiğinde Ran evde yoktu belli.
Bir ama hangi bölüme dedim biliyor musun?
Evdeydi.
Ben buna dedim.
Ha, iyi gelmedi. Nasıl gelmedi Belina?
Dur Yusuf öyle değil.
He?
Şuradan yapacağız.
Ha Belina?
Ama ben dedim bile.
Rumoş.
Krete.
Settlement.
Dünya adını yapıyorum.
Dünya adı
Dünya.
Belinay Dünyası.
Hayır, craft one.
Ben evimi öncelikle adam doğdum. Önce aldım. Benim adı çabuk yatı da güzel evim.
Avuçun ortadaki açıyor.
Önce evi çok güzel değil mi?
Yeri kırmış bak.
Batına taşla.
Kauçuk kauçuk kauçuk.
Beni ben derim dedim.
Ha bu. Ha bak. Çatlamış.
Ya ben derim oda dedim.
Ona bir saksı almam lazım.
Bilen var.
Daha bir çıktı büyük.
Bilen var.
Biraz daha büyüsün şimdi değil.
Canım yok benim.
Böyle o küçük poşetler var ya şöyle şey için kullanıyor.
Benim uçabiliyorum. Derim buraya dedim ben.
İşte Cemre gelip gidecek günlük.
Ondan aldır.
Benim ben derim oda dedim.
O kızım alsın o milföy istiyor. İki paket milföy alsın.
Benim bak ben derim oda dedim.
Onlar uçacak.
Canım yok benim canım.
Beni alırsa ya.
İşte çok güzel.
Ondan sonra. Bakalım.
Şimdi neler alalım?
Kızlar beraber gidelim.
Yo yo.
He?
Bak bak neler
Beraber gidelim.
Sen niye geliyorsun?
var.
Baban gelecek.
Set. Ben şu set istiyorum.
Baban gelecek.
Yusuf.
Bu altın set çok güzel.
Ona tamam da Yusuf.
Yaşlı. Zaten
Yok ondan
Oturaklar
saat 10.
gelecek yani.
bayıldım oturaklara.
He, saat 10'da gideceğiz zaten.
Evet 11.
Ben de şey kreatif mod yaptım.
Hayır bilsem ben oraya gittim. Yani ben bir yerde duruyor ya bizim büyükleri. Gidebilsem he.
Hayır, bloku biliyorum. Babam orada yatıyormuş, onları biliyorum. Ama hani şeyler nerede, bakım yerleri nerede onu bilmiyorum.
Tamam nereye?
Poliklinikler nerede bilmiyorum.
Göğüs bu tarafta kalıyor. Cildiye bu taraftaydı.
Onu değil değil, orayı biliyorum. Binanın içini bilmiyorum.
Ha.
Heh, onu. Yoksa götürüverdim, gider gelirdim.
Şey kocam bizi götürmüştü ya oraya.
He.
Ne ekmişsiniz siz buraya, sarımsak?
O şey aspirini suyun içine koymuştum ya ben.
Filizlenmiş o.
Ha, düşmüş onun içine, ben dedim çürür herhalde. Bir sabah geldim baktım filizlenmiş.
Hızlı büyüyor.
He, o begonya sanki çürüyor gibime geliyor da.
Değil mi?
Hayır hayır, öbürü. O değil, öbür.
Uçuyor.
He.
Yusuf diyor benim dişi.
Şu şeyi de Defin Bahiya'yı da koyduk balkona.
Filizli var sanki.
Ondan yaprakları zede olmuştu. O sevmiyormuş.
Bu mu?
Evet. O ev ortamının havasını seviyormuş.
O zehrini damlatıyormuş.
Ay, o kadın göstermişti, bu grupta takip edeyim ya. Kadın her tarafı kıpkırmızı olmuştu. Alerji yapmıştı öyle, evet.
Zehri damlamıştır. Ha.
Damlası gelmiş diye.
Yusuf bak bu sefer de karakterimi bu yaptım. Böyle yaptım bu sefer karakterimi Yusuf. Yusuf. Yusuf bak bu sefer karakterimi böyle yaptım.
Ben bu şunu diyorum. Ben niye bu şekilde giyiyorum pantolonu? Ben pantolonumu gördüm.
Yusuf pelerini de koyabiliyoruz biliyorsun değil mi? Yusuf pelerini de koyabiliyoruz biliyorsun değil mi?
Evet.
Ama Yusuf koltuklar harika değil mi?
Var var.
Ve bu oyun biraz zor.
Ya ben şu anda seni dinlemiyorum.
Yusuf ben bayılacağım craft şeylerimden.
Hı?
Ne başına almadım. Öğretmen ödev vermemiş miydi size hiç? Ne yaptınız bugün gülüm? He?
Güzel geçti annişko.
Çarpım tablosundan sordum mu öğretmen?
Sormadı.
Benimler. Pantolonu.
Yusuf bak burada neler var.
Oo. Bak ya ben bir şey diyorum. Bak bunlar çimen, bunlar biliyor. Bunlar çimenden. Bunlar tahta.
Biliyorum.
Çok güzeller.
Yusuf okyanusu inceleyelim mi? Yusuf okyanus çok
Demir bir şey mi?
Bekle dur. Yok Yunus'a bakalım Yusuf.
Ben evimde oturuyorum. Ben evimde oturuyorum. Çok oluyorum.
Yusuf. Haydi bakalım.
Benim çok güzel bir köpeğim oluyor.
Yusuf yüzerken böylesin bak. Yüzerken böylesin.
Çok iyi.
Oy denize baksana Yusuf. Mis gibi fıstık gibi denize. Oy Yusuf. Baksana. Yusuf bak denizin altına girdim. Burada demir var Yusuf denizin altında bak. Deniz altında mağara ve demir var.
Ben bak ben ne çekiyorum. Ben bak. Alıp tanıla bildiğimi tanıştım.
Yusuf senin kıyafetini güzelleştirir mi?
Ben böyle diyorum.
Bence çirkin değil. Oo, Yusuf Yunus var. Yusuf bunu kaçırmamalısın. Bak bak. Yusuf bak. Bak bunu kaçırmamalısın. Bak.
Çok güzel. Ve ben şu an seni dinliyorum.
Denizde niye uçamıyoruz?
Denizde uçma özelliği yok ki. Denizde uçabilmek diye bir şey. Denizde uçamaz. Şu an süper güçlü bir. Sen süper güçlü yapıyorsun.
Oy Yusuf burada bir sürü mağara buldum ve bu mağaralara ev yapacağım.
Benim çöp tutmayı, ben çöp tutma atıyorum bu malzemelerin galiba. Çöp tutu, tutu bak. Çöp tutun beni dinlemiyor beni. Atışı çöp.
Yusuf bak çok güzel.
Çöp tutunun atılıyor. Bu tarafı da yok atılıyor.
Ben çıkacağım. Bırak beni.
Oradan tutacağım. <gasps> Bir oldu. Of.
Fıstık mıstık gibi bir şey çıktı değil mi?
Çok güzel bir şey çıktı. Tık. Tık.
Ben tablette oturacağım.
Bakayım, bakayım, bakayım. Aç. Aç.
Boş, boş.
Yere bakayım.
Boş.
Ne olmuş?
Tık gibi. Benim bu yüzden merdiven de var.
Ne?
Bak.
Buzdan her şey var ya. Buzdan da var yani. Buzdan da her şey var. Her şeyi, her şeyi. Aklına gelen her şeyi yapmışlar Yusuf, değil mi?
Bu merdiven değil. Ne bu alet oynuyor.
Ne oldu?
Tek bu çıkmak için kullanılmıyor bak. Bak. Bu merdiven değil, deniz için şey. Ben uçuyorum bir de. Ben şu anda uçuyorum. Evimden ayrı.
Yusuf, ben şu anda video çekiyorum.
Arkadaşlar. Ben video çekiyorum.
Biz dalmışız Yusuf. Biz bence videoyu kapatalım. Bye.